Selamünaleyküm herkese. Bugün biraz bahçeden bir şeyler toplayayım dedim. Bir yere topladım. İçinde bir tane kavun var. Cinsini bilmiyorum. Hem bilen olursa söylerse iyi olur. Çünkü ben dikmedim. Kendi burada bitiyor. Şu, tam şurada. 2 yıldır kendi bitiyor burada. İşte kavunun yeşili de bu şu. Şu kadar. Yani bir el kadar anca oluyor. Şunun gibi. Şurada sarısı var. Yani verimi güzel. Tadı çok güzel. Çok beğendim. Bilen vardır belki içinizde. Ne kavunu acaba? Merak ediyorum. Çekirdek alacağım. Bu sene deneyeceğim bakalım. Seneye oluyor mu çekirdekten? Evet. <laughs> Bahçe burası da. Karpuzu topladım artık. Yeter bu kadar oldu. Çok şekerli olmasın ki tadı damağımızda kalır sonra. Evet. Hop, bizim pazar şu da yumurta hasılatımız. Burada tavuklar bu kadar. Hava çok sıcak olduğu için fazla yapmıyorlar yumurtayı. Bir de yumurta yemi vermiyorum ben. Sade buğdayla. Evet. Şöyle göstereyim hasılatı. <laughs> Yani bayağı var. Bu sarı domates. İşte salatalık var. Bunun içinde mısır var. Patlıcan var. İşte burada patlıcan, biberlerimiz. Şu kavun. Şunlar. Elim kadar anca bakın. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama çok güzel. Kokusu da güzel. Lezzeti de güzel. Bilen birisi çıkar inşallah. Yani burada rokamız, maydanozumuz, işte burada salatalık var, orada çantada var. İşte domatesler gene poşette. Roka burada bir çanta domates. İşte bu sene hasılat iyi. Bu sene 9. ayın ya 5'i ya 6'sı. Şu anda tam hatırlamıyorum. Biz karpuzu kavunu topladıkça tekrar oluyor ama pek büyüyeceğini olacağını zannetmiyorum. Biz topladıkça o strese giriyor herhalde. Yeniden tekrar veriyor.
Ama daha bu zamandan sonra yağmura gider olmaz. Yağmur olduğu için zaten şimdiden hep patlamaya başladı, yarılmaya başladı. İşte bu bu kadar büyüdü. Yani elime göre bakarsak büyüdü. Orada var. Burada var. İşte burada var. Var, tekrar veriyor ama bakalım. Bunlar da benim yaramazlar. İşleri güçleri bu sene kavun karpuz yediler. Çok önlerinde dolu bakın. Salatalık çok yediler. Çok salatalık verdik. Çünkü her zaman gelemediğimiz için, iki günde bir geldiğimiz için salatalıklar çabuk büyüyor. Biz toplayana kadar kocamış oluyor. O yüzden tavuklara veriyoruz. Onlar da tabii seviniyorlar, ne yapsınlar. Yeni bir tat, yeni bir lezzet. Bakın karpuzun içini ne yapmış. O içini yemiş, kabuğu duruyor. Bugün öyle yapıyor. Yarın kabuğu da kalmıyor. Kabuğunu da yiyorlar. Evet. Görüşmek üzere diyeyim. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Görüşürüz. Yarın Samsun'a gideceğim. Yarın Cuma, cumartesi gün inşallah fındık bahçesinde olacağım. Fındık toplamaya gidiyorum. Orada da video çekeceğim, atacağım size. Tekrar görüşmek üzere.